Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde bazı ayet-i kerimeler okuyacağımızı söylemiştik. Bunları da neden okuyacağız? Tekrar olmaması için bir cümle ile geçmiş dersimize konuyu bağlayalım ki muallakta kalmasın. İnsanı Allah Celle Celaluhu maddesiyle, ruhuyla beraber mükerrem bir varlık olarak yaratmıştı. Sonra da kendisini tanıttı. Peygamberler gönderdi, din gönderdi ona. İşte insan Cenab-ı Allah'a itaat ederse kalbi ıslah olur, dili ıslah olur, bütün azaları ıslah olur. Allah Celle Celaluhu'nun kendisine vermiş olduğu bütün kabiliyetlerini hayırda kullanırız. Salih amelde kullanır, huzurda kullanır, barışta kullanır. Ama insan Allah'ı tanımazsa, peygamberlerini tanımaz, dinini tanımazsa varlığının yarı kapasitesini kullanamaz olur. O zaman kendi güdülerinin, şehvetlerinin esiri olmak zorundadır. Ulvi amacı kaybetmiştir. Yeryüzünde esas varoluş amacını yitirmiştir. Yani Allah'ı tanımak, bilmek, sevmek, ona ibadet, ona kulluk amacı olmayan insan kendini sevecektir, menfaatini sevecektir, şehvetlerini sevecektir. Kendisinin başta akrabaları olmak üzere yakınlarını sevecektir. Bunların menfaatini koruyacak, bunları güzel yaşatmaya çalışacak. Bunun dışındaki yabancılar isterse canı çıksın, onlarla ilgilenmeyecektir. Bu ise yeryüzünde fitne, fesat, zulüm getirir. Hatta kendisine zulüm getirir. Çünkü şehvetleri vardır, bunu tedarik için helal bilmez, haram bilmez, zinaya gider. Zina dövüş demektir, kavga demektir, sağlığın bozul demektir vesaire vesaire vesaire. Alkol içecektir, içki içecektir, midesini bozacaktır, ruhunu bozacaktır. Cinayet işleyecektir, trafik kazası yapacaktır vesaire vesaire vesaire. Hırsızlık yapacaktır, hile yapacaktır, daha çaplı bunu soyguna dönüştürecektir, devlet çarkını ele geçirecektir. Yürütmenin başına oturunca, devletin başına oturunca bütün vatandaşların malını soyacak, belki dünyayı sömürecektir. Bu yüzden emperyalist kavgalar çıkacaklar, çıkaracaktır vesaire. Yani Cenab-ı Allah'ı tanımayan, sorumluluğunu bilmeyen, Allah'ın nimetlerini yiyip de bu, bu nimetleri kim yarattı bunu düşünmeyen nankör insanlar ister istemez hem kendilerine hem de başkalarına zulmetmek zorunda kalacaklardır. İşte bu yüzden yeryüzünün idaresini onlara teslim etmemek gerekir. Yeryüzünde İslam'ın hakim olması gerekir. İslam eşittir salah, huzur, barış. Küfür, nifak eşittir Fitne, fesat, anarşi, terör. İnsan seçecek. Eğer İslam'ı seçerse, aziz şeriatına razı olursa yeryüzü bir gün görür. Ama İslam'ı seçmezse yeryüzünün görüp bileceği zulümden başka bir şey değildir. O yüzden <clears throat> yeryüzünü yaratan Allah Celle Celaluhu orada iktidar olma gücünü, velayet gücünü, sulta gücünü Müslümanlara vermiştir. Kafirlerin insanları idare etme yetkisi yoktur. Müslümanların kafire idare etme yetkisi vermeleri, özellikle kendilerine, kendilerine bir ihanettir. Allah'a bir ihanettir, dinlerine bir ihanettir. Şimdi bunu ifade eden ayetler okuyacağız. Bismillah. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. وَلَقَدْ كَتَبْنَا, hiç şüphesiz ki biz yazdık, farz kıldık, hükmettik. Fizzebur, Zebur'da min ba'di zikri, zikirden sonra. Zikirden sonra gelmiş Zebur, ayetin ifadesine göre. Biz de genellikle zikir deyince Kur'an akla gelir. Ama burada Zebur zikirden sonra geldiğine göre Kur'an değil. Çünkü Kur'an Zebur'dan da İncil'den de sonra gelen bir kitaptır. Peki zikir neyi kastediyor? Tefsir alimleri burada iki görüş zikrediyorlar. Tevrat'ın bir adı da zikirdir diyorlar. Tevrat'tan sonra Allah Celle Celaluhu Zebur'u indirmiştir. Genellikle bu mana kabul edilmiş. Ya da <clears throat> Allah-u Teala bütün kitapların aslının bulunmuş olduğu levh-i mahfuz, ana kitap, onu kastediyor demiş olabilirler. Bu da bir kitaplarımıza geçmiş görüştür ama birinci kavil biraz daha hoş görüküyor. Demek ki Tevrat'tan sonra Zebur'da hiç şüphesiz biz hükmettik. Ennel arda, hiç şüphesiz ki arz, yerithuha, ona varis olur, ona sahip olur, ibadiye salih. Bütün salih, bizim salih kullarımız. Tevrat böyle söyler, Zebur böyle söyler, sonra gelecek İncil böyle söyler, sonra gelen Kur'an da böyle söyler. Kur'an'da geçen ayetleri de okuyacağız. Allah'ın dört kitabında da aynı hakikat vardır. Kafir, yeryüzünde bozgunculuk çıkartmaması için onun mirası, onun yönetimi Müslümanlara, Allah'ın salih kullarına düşer. İnne fî hâzâ, hiç şüphesiz ki böyle olmasında le belâgan li kavmin abidin, ibadet eden bir kavim için tam bir belag vardır. Yani bu da bu kavmin özelliklerinden. Enbiya suresi yüz beşinci ayeti kerime. Bir başka ayeti kerime. Müslümanlara doğrudan hitap buyuruyor. Ve la tehinu ve la tahzanu. Gevşemeyin, üzülmeyin, mahzun olmayın. Ve entumul a'lavne, sizler daima a'lasınız, üstünsünüz. El İslamu ya'lu ve la yu'la aleyh. İslam daima üstündür. Hiçbir şey İslam'ın üstüne çıkıp ona hükmedemez. Müslümanların üstüne kafirin çıkıp hüküm edememesi lazım. Bu eşyanın tabiatına aykırıdır. Eğer böyle bir şey varsa Müslümanlar görevlerini yapmamışlar demektir. Allah Müslümanlarla beraberdir. Müslümanlar sırtlarını Allah'a dayamışlardır. Allah buyuruyor, gevşemeyin, üzülmeyin ve entem ve entumul a'lavne, üstün olanlar sizlersiniz. İn kuntum müminin, eğer müminseniz. Şarta bak. Müminseniz. Allah'a iman etmişseniz, mümin olan Allah Celle Celaluhu'na iman etmişseniz, mümin eman verendir aynı zamanda. Emniyette kılandır. Allah Celle Celaluhu mümin olması da bu manayadır. Mümin olan insan, Allah'a iman etmiş olan insan Allah'ın emanı içindedir. O zaman Allah adına Allah'ın dilediği gibi iş gören insan az bir topluluk bile olsa nice büyük çok kalabalıklara galip gelir biiznillah. Kur'an-ı Kerim'in çok yerinde geçer, diğer kutsal kitaplarda da geçer. Kem min fiyetin kaliletin galebet fiyeten kesire biiznillah. Allah'ın izniyle nice az topluluk, nice çok topluluklara galip gelmiştir. İslam tarihi genellikle böyledir. Müslümanlar çok iken bozuldukları zaman da vardır ama o zaman imanlarında zaafa düştükleri zamandır. Yoksa Bedir'le başladı bu İslam'da bizim peygamberimizle gelen savaştı. İslam Hazreti Adem'e kadar gider de son Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu yana gelen kamil manada ilk savaş Bedir Savaşı'dır. Müslümanların sayısı kaçtı? üç yüz on dört bin. Kafirlerin sayısı dokuz yüz küsür bine geliyor. Hep böyledir. Allah'ın izniyle galip gelmişler. Talut'la Calut, Calut Bakara suresinde mücadeleleri var, anlatılıyor. Davut Aleyhisselam'ın iktidara geçiş dönemlerinde. Aynı hakikatler orada da vurgulanıyor. Böyledir. Yeter ki müminler mümin olsunlar, mahzun olmayacaklardır, daima üstün olacaklardır. Çünkü bir hakikat var. Velillahi, Allah içindir el izzetü, izzet.
Güç, kuvvet, hakiki manada şeref Allah içindir. Ve li Resulihi, Resulü içindir. Ve lil müminin, müminler içindir. Ve la, yani Allah'tan kaynaklanan bir izzetle müminler de izzet içerisindedirler. Velakinnel münafıkine la ya'lemun. Lakin münafıklar bunu bilmez. Bunu takdir etmezler. Onun için gider münafık kafire yaltaklık eder. Allah Celle Celaluhu Müslümanlara, ey Müslümanlar, Yahudileri, Hristiyanları dost kabul etmeyin. Bunlar birbirlerinin dostlarıdır. Sizden her kim onları dost edinirse o da onlardandır. Allah böyle fasıkları, zalimleri hidayete eriştirmez dediği zaman münafıkların başı kalkmış. Ne olur ne olmaz. Gün gelir devran döner. Bizim o Yahudilere işimiz düşebilir. Ben tedbirli adamım. Bak bir de akıllı geçiniyor. Onun için Yahudilerle olan dostluğumu atmam. Belki bir kenarda yedekte beklesin. Ne var burada? Allah'a itimat etmemek. Allah'a güvenmemek var. E bu da imanın olmadığını gösteriyor zaten. Eğer Müslümanlar böyle izzetli olsalar, şerefli ve haysiyetli olsalar, kendi Müslüman olarak güçleri dünyaya bedeldir. Ama münafık bunu bilmez, kendini korumak için gider bir başka kafirin boyunduruğu altına girer. قَاتِلُوا الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ. Allah'a iman etmeyen insanlarla Allah rızası için savaşınız. Ve la bil yevmil ahir. Bunlar ahirete de inanmaz. Bir insan ahirete inanmazsa, birkaç gündür söylüyoruz, hesap vermeye inanmaz. Hesap vermeye inanmazsa gücü yettiğinde her zulmü yapar. Bir insanın böyle çeki düzen vermesi için kendisine bunun hesabını benden sorarlar, bunun hesabını hazır tutmalıyım demesi lazım. Eğer bana kimse hesap soramaz derse bu adam her zulmü işler. Onun için Müslümanlar daima adildirler. Kimsenin olmadığı yerde bile zulmetmez, çalmaz, çırpmazlar. Kötü söz söylemez, günah işlemezler. Bu bir başkasının ya malına, ya canına, ya ırzına, ya şerefine zulümdür çünkü. Yalnız başına da kalsalar yapmazlar. Neden? Allah görüyor. Ve bunu ahirette sorar. Bunun hesabını sorarlar kendisi. Kenarı Dicle'de bir kurt kapsa bir koyunu, gelir de adli ilahi Ömer'den sorur onu diye Ömer radıyallahu anh Medine'de uyuyamıyordu geceleri. Ta Dicle kenarındaki bir koyundan kendisini sorumlu biliyor idi.
<clears throat> Bu imandır. Buna iman olmazsa her zulmü yapar. Ne diyor Yahudi? لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ اِلَّا اَيَّامًا مَعْدُودَةً. Musa'ya haksız yere karşı geldiğimiz birkaç gün müstesna cehennem bizi yakmayacak. Öldükten sonra dirilmeye inanıyor ama ahirette kendisini Allah'ın cezalandırmayacağını, cehenneme atmayacağına inanıyor. Nedenmiş? Nahnu abnaullah ve ahibbâhu. Biz Allah'ın çocukları ve ahbaplarıyız, sevgilileriz diyor. Öyleyse bir ölümü temenni etsenize diyor Allahu Teala, asla ve kat'a yapamazlar. Ahirete iman etmeme ya da sakat, yanlış iman etme insanı zalim yapıyor. Ne yaparsam yanıma kar kalır diyor adam. Ve la yuharrimuna ma harramallah. Bir de Allah'ın haram kıldığını haram tanımıyorlar. Bunların nazarında şeriat yok. Ve Resuluhu, Resulünün haram tanıdıklarını da haram tanımazlar. Dinin hükümlerine bağlı değildir. Ve la yedinune dinel hak. Hak din ile dinlenmezler. Din bir yaşama biçimidir. Dini insan Allah'ın emir yasakları, kanunları, yasaları çerçevesinde yaşar. Yani inancı öyle, ibadeti öyle, evlenmesi öyle, boşanması öyle, ticareti öyle, alımı satımı öyle, ölürse mirasını bölüşmesi öyle. Allah'ın emrine göre yapar. Biz bu Allah'ın emirlerini öteden beri Allah'ın şeriatı diyoruz. Şeriat kanun demektir zaten. <clears throat> Bunların neticesi de dindarlıktır. Dindar insanlar da değildirler. Ve la yedinune dinel hak. Hak din ile hayatlarında diyanet de görülmez bunlar. Minellezine utul kitab. Bunların başında kendilerine kitap verilen Yahudiler ve Hristiyanlar gelir. Hatta yutul cizyete an yedin ve hum sabirun. Alçak bir vaziyette elleriyle cizye getirip verinceye kadar bunlarla savaşır. Cizye nedir? Cizye aramızda yaşayan kafirlerden alınan bir vergidir. Niçin alınıyor bu? Askere alınmıyor, savaşa katılmıyor, vatan savunması yapmıyorlar. Onun yerine Müslüman yapıyor bu işi, yükleniyor ve o da bu yükümlülük karşısında, bu sorumluluğun karşısında vatanında Müslümanların adaletinin gölgesinde huzurla yaşamanın vergisini veriyor.
Bu o insanların o ülkeye hakim olamadıkları da bir ifadesidir. Sağirun, yani istememelerine rağmen hor bir şekilde, alçak bir vaziyette. Neden? Altta kalmışlardır. Çünkü İslamiyet üstte kalmış. <clears throat> İslamiyet'te boyun, boyun eğmiş olmalarının bir ifadesidir cizye vermeleri. Demek ki <clears throat> kafir bu topraklarda yaşar. Dinde zorlama yok. Gücümüz yetiyor diye zorla herkesi Müslüman edecek değiliz. İfade eder, anlatır geçeriz. Dilerse Müslüman, dilerse kafir olur. Böyle bir özgürlüğü vardır. Ama hakim olamaz. Ülkeye, vatana hakim olamaz. Mahkum olacak. İdare, <clears throat> hükümet, yetki Allah'ın şeriatına bağlı Müslümanlarda olacak. Öyle olursa bunlar Müslümana zarar veremez. Yahudi, Hristiyan veya <clears throat> diğer gayrimüslimler zararsız hale gelirler. Bu da Tevbe suresinin yirmi dokuzuncu ayeti kerimeydi. Müslümanları Allah Celle Celaluhu ifade ederken Maide suresi elli dördüncü ayeti kerime Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbune. Ayeti kerime sayıyor. Ey Müslümanlar, siz dininizden dönerseniz Allah sizi giderir, yerine bir kavim getirir. Allah'ın size ihtiyacı da yok, Allah'a da yoktur. Öyle bir kavim getirir ki o kavim Allah'ı sever, Allah bunları sever. Müslümanlara karşı alçak gönüllüdür. Ezilletin alel müminin, e'izzetin alel kafir. Kafirlere karşı da çok onurlu, çok haysiyetli ve şereflidirler. Zillet burada tevazu, alçak gönüllülük, mahviyet demek. Mümin mümine Allah için mütevazi olur. Alçak gönüllü olur. Ama kafire karşı dik durur, şerefli, haysiyetli, onurlu olur. Bu Müslümanın en temel vasfıdır. Allah yolunda cihad eder ve dini yaşarken de kınayanın kınamasından korkmaz diyor ayeti kerime. E'izzetin alel kafirin, kafirlere karşı onurlu. Kafirler karşı onurlu olmak demek, onların İslamiyet'in hükümranlığı altında yaşaması demek.
Yoksa güç kafirde olursa, dünyanın yönetimi, jandarmalığı onun olursa, sen bir Müslüman olarak gidip de efendim, efendim, efendim demek zorunda kalırsın. Allah seni aziz etmiş iken zelil olursun. Neden zelil olursun? Çünkü gerçek manada kamil bir mümin değilsin. Kendi ülkende dini yaşamıyorsun, şeriatı yaşamıyorsun. Hükümetin Allah'a bağlı değil. Gücün darmadağınık, birbirine düşmüşsün, tefrika içerisindesin. Kafirin yanına vardığın zaman boynunu bükmek, ondan yardım talep etmek zorunda kalırsın. Güçtür bu. Bu olması gerekenin tam tersidir. Böyle olmaması lazım. <clears throat> Zaten İslam hakim olsaydı böyle olunmazdı. Tarih bunun şahidi. O yüzden bir başka ayet bize bir hedef gösteriyor. وَقَاتِلُوهُمْ, o kafirlerle savaş. Hatta ta ki ne zamana kadar bu savaş? La tekune fitnetun, fitne kalmayıncaya kadar yeryüzünde. Ve yekune dinu kulluhu lillah. Dinin tamamı, hayat tarzı, yaşama biçiminin tamamı Allah'ın oluncaya kadar. Enfal suresi doksan üçüncü ayet-i kerime. Şimdi bu ayet-i kerimeden gene e, demin söylediğimizi tekrar edelim. Ve katiluhum, onlarla savaşın, hatta ta ki la tekune fitne, fitne kal, kalmayıncaya kadar. Fitne nedir? İslam'ın zıddıdır. İslam sulhtur, fitne küfür, fitne fesattır. Peki <clears throat> zorla Müslüman etme olmadığına göre burada ne anlıyoruz? Bir grup insan böyle anlamış. Yeryüzünden Allah'ın dininden başka din kalmayıncaya kadar savaş. Bazıları da diyorlar ki bu yeryüzünün yaratılış gayesi amacına da bu zamana kadar Cenab-ı Allah'ın sünnetullahına da zaten aykırıdır. Ekseriyetle insanlar maalesef dalalettedirler. Burada şu mana çıkar. Fitne kalmaması demek, diğer dinlerin İslamiyet'in yetkisi, hükümdarlığı, gücü altında yaşaması demektir. Öyle yaşıyorlar ki esas saltanat, esas hükümet, esas devlet, yönetim, yetki, yasa Müslümanların elinde olduğu için kafir olsa dahi dinlerini yaşayacaklar.
Kendi aralarında eğitimini yapacaklar, kiliselerini, havralarını, ibadetlerini yapabilecekler. Din değiştirin, zorla Müslüman diye kimse onlara baskı yapmayacak ama ellerinden insanları fitne ve fesada verecek güç alınmış olacak. İslamiyet'in sultasına, yetkisine, hakimiyetine girmekle. Çünkü İslam'ın hakim olduğu noktada İslam fitne, fesada izin vermez. Böylece onlar da isteseler de fitne, fesat yapamazlar. Böyle olunca yeryüzünün tamamında Allah'ın dini hakim olmuş olur. Onu da ayet-i kerimenin ikinci şıkkını söylüyor. Ve yekûne dinu kulluhu lillah. Dinin tamamı, yaşama biçimi, hayat tarzının tamamı İslam'a uygun olur. Kafir de Müslümanlara saygılı olur. Derler ya bu memlekette Yahudiler ve Ermeniler geçmişte Ramazan olduğu zaman açıktan oruç yemezlermiş. Saygı icabı. Güzel bir davranış. Allah hidayet versin onlara. Aramızdaki gayrimüslimler bize bir emanettir. Geçen dersimizde söyledik. Canları canlarımız gibidir. Malları mallarımız gibidir. Irzları ırzımız gibidir. Korunur. Hiç zulmedilmez. Adaletle davranılır. Ama <clears throat> fitne ve fesat çıkartmasına da izin verilmez. Onlar da alışır. İslam'ın gölgesinde kendileri de huzurla yaşarlar. Vaadallah. Allah vaat etti. Söz verdi. İnna Allah la yuhliful mi'ad. Allah sözünden dönmez. Allah neye söz verdi? Ellezîne âmenû minkum, sizden iman eden insanlara söz verdi. Ama yetmiyor. Ve amilu as-salihat. İslam'ın emrettiği salih amelleri de işleyenler. İman ile salih ameli birleştirmiş kamil müminlere Allah vaat etti. Neyi vaat etti? لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ fil arz. Arzda onları halife kılacak. كَمَا اسْتَخْلَفَ اَلَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, kendilerinden evvel. Mesela Süleyman Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam zamanında benzeri örnekler görüldüğü gibi nasıl ki yeryüzü onları hükümran kıldı, Kur'an'ın indiği bu cemaati, bu Müslümanları da Allah yeryüzünde halife, yani istihlaf, yani yeryüzünün yönetimini onlara verecek.
Ve le yumekkinenne lehum dinehum dinehum ellezî irtazâ lehum. Kendilerinden razı olduğu dinini onların uygulama alanı yapacak bu yeryüzü. Buna imkan verecek Allah. Bunu mümkün kılacak. Ve le yubeddilennehum min ba'di havfihim emna. Şu anda korku içinde olmalarına rağmen söz veriyor Allah, bu korkuyu büyük bir emniyete, güvene, huzura tebdil edecek. Müslümanlar bu güzelliği elde ettikten sonra ya'budûneni, bana ibadet ederler diyor Allahu Teala. Ve la yüşrikûne bi şey'e, bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. İslam'ı güzel güzel yaşarlar. Böylece yeryüzü İslam'ın hükümranlığı altına girmiş olur. Ve men kefere ba'de zâlike, kim bu kadar nimetten sonra <clears throat> küfran nimet yapar, kafir olur, nankör olursa feulâke humul fâsikûn, onlar da fasıkların ta kendisidir. Ve akîmus salâh, Müslümanlar namazlarınızı tam eda edip kılınız. Ve atuz zekâh, zekatınızı tam veriniz. Ve ati'ur resûl, Resulullah'a tam itaat ediniz. Leallekum turhamun, böyle olursanız Allah size merhamet eder. İşleriniz güzel gider. Ve la tahsebennellezîne keferû mu'cizîne fil arz. Ve bu kafirler yeryüzünde bizi aciz bırakacaklarını zannetmesinler. Ve ma'vahumun nar. Sonuçta varıp duracakları yer cehennem ateşidir. Ve lebi'sel masir, orası ama ne kadar kötü bir yerdir. Nur suresi elli beşinci ayeti kerime. Bu ayet bir konuyu icap ederdi. Keşke bunu müstakil bir derste okusaydık. Ön şartlarını, ahirini söyleseydik. Ama özetini yapalım. Zamanımız da doldu. <clears throat> Peygamberimiz Medine'ye geldi. Vatanından kovulmuş bir Müslüman oldu. İnsan oldu. Bir nüfus sayımı yaptırdılar. bin beş yüz kişi çıktı. Çoluk, çocuk, kadın, erkek, bütün Müslümanların sayısı. Üç oymak Yahudi var. Müşrik Arap var. Münafıklar var, Müslümanlar var. Etrafında Müslüman olmamış putperest Araplarla çevrili. Aşağıdan Mekkeliler tehdit üstüne tehdit gönderiyorlar. Atın o Müslümanları dışı. Sahiplenmeyin. Gelirsek onlarla beraber sizi de gebertir. Yerle bir ederiz vatanınızı, karılarınızı, kızlarınızı esir eder, üstünde oynarız diyor. Müslümanlar korku içerisinde. Her an bir baskın olabilir. Her an bir ihanet olabilir. Herkes kılıcını yastığının altına koyarak, kabzasını tutarak yatar. Rahat bir uyku göremezlerdi. Peygamberimiz bile kapısında bekçi vardı.
Bir müddet sonra bu ayetler indi. Ashab-ı kiram, ya Resulallah şu demiri tutmadan nasıl sere serpe huzurla bir hayat, uyku yiyeceğiz diyorlar. Hasret kaldık şöyle emniyet, huzur içinde rahat bir uyku uyumaya. Bu rahatlık yoktu. İşte tam bu rahatlık yok iken bu ayetler iniyor. Büyük bir müjde. Hendek Savaşı'nı hatırlayın. Müslümanların en sıkışık olduğu zamanda Peygamberimiz külüngü vurdu. Taş parçalandı, bir çıngı sıçtı. Allahu Ekber. <clears throat> Bizans'ın saraylarını, Kisra'nın saraylarını görüyorum diyordu. Oraların fethini müjdeliyordu. Münafık bile ne diyordu? Kafirleri bırakın, münafıklar aralarındaki Müslümanların arasında yaşayanlar. Aç tavuk kendisini darı ambarında sanırmış. Ulan biz buradan tuvalete gitmiyor korkuyor. Evimize gidemiyor. Adam bize nereleri nereleri vaat ediyor. İnanmıyor. Ama <clears throat> tarih şahittir ki Müslümanlar oraları fethettiler. Allah vaadinde durdu ve yeryüzünü onlara hakim kıldı. Bugünlerde bizim haber vaktimdeki yazılarımızı okumanızı tavsiye ederim internetle. Orada bir gerçek var. Peygamberimiz bir devlet kurdu. Arkasından Hazreti Ebu Bekir seçildi devlet başkanı. O günden bugüne Müslümanlar kendi cemiyetleri, toplumlarının başlarına iyi kötü bir hükümdar getirdiler. Bir idareci getirdiler. Bunlar zalim bile olsalar Allah'ın şeriatını hiç olmazsa göstermelik dahi olsa uyguladılar. Halkın kendi içerisinde dinini öğrenme ve yaşamalarına ses çıkartmadılar.